Gülden Öztürk'e Güzellik Merkezi'nde mikrofon uzattık.
Efendim kadını erkeği güzellik aslında herkesin hakkı. Bizler de bugün Adana'da bu işe emek veren bir isimle birlikteyiz. Gülden Öztürk yanımızda. Güzelliğimize dair merak ettiğimiz ipuçlarını kendisinden öğreneceğiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız Gülden Hanım?
Teşekkür ederim. Siz?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle İş Dünyası ekibi olarak bizleri burada ağırladığınız için çok teşekkür etmek istiyorum sizlere.
Ay rica ederim. Hoş geldiniz.
Ee, dilerseniz öncelikle sizi biraz tanıyalım. Kariyer yolculuğunuzu bizlerle paylaşın, ardından devam edelim sohbetimize.
Şöyle Gülden Öztürk ben. Hemen hemen bu sektörde on beş senedir buradayım. Mesleğime aşığım diyebilirim.
Severek icra ediyorsunuz.
Kesinlikle. Onun dışında kadınlar, dediğim gibi bakın hepsi güzel, hepsi çiçek. Hep beraber yolculuğumuza devam ediyoruz.
Evet, o çiçeklerin aslında bazen bakıma da ihtiyacı oluyor maalesef. Daha da güzel açabilmeleri için.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Burada da sizler devreye giriyorsunuz.
Aynen.
Neler yapıyorsunuz peki?
Burada bir danışanımız bizim salonumuza girdiği zaman kuaför alanından tutun da güzellik alanından, tırnak bakımından, kirpik her şey yapılıyor.
Yani tepeden tırnağa dediğimiz bütün işlemler hanımları güzelleştirmek için burada yapılıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen öyle.
Peki sıklıkla burada ne gibi işlemlere ev sahipliği yapıyorsunuz?
İlk başta lazer epilasyon, daha sonra zayıflama birimlerimiz, sonra nail art birimlerimiz hepsi var.
Hı hı.
Ayrıyetten kuaför alanımız olduğu için insanlar geldiği zaman zaten dediğim gibi buraya geliyorlar. Tepeden tırnağa bütün işlemlerini yapıp ve gidiyorlar.
Tabii bu mucize dokunuşlarla birçok hanımımız burada güzelleşecek. Bir kez daha ağzınıza sağlık.
Evet. Rica ederim. Hoş geldiniz tekrardan sizler de.
Peki. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Gülden Öztürk'le birlikte güzelliğimiz üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.